Merhaba arkadaşlar, bugün Prenses'ten oynayacağız. Ve buraya geldik. Bir tane kız seçeceğiz ve onun kıyafetini değiştireceğiz. Bununkisini değiştirelim mi? Hayır.
Oh, Watapan,
Neyse. Bununkisini mi değiştirelim acaba? Gelelim. Bunu değiştirelim.
Oh.
Ve geldik. Şimdi buralardan bunu mu giysem? Bu neden böyle gözüküyor? Hayır. Bu değil. Bu değil. Hayır. Ama şunlardan mı giysin acaba? Ay. Bu nasıl? Güzel. Bu pink. Güzel değil. Ah, hadi ama. Biraz güzel ama. Aa, hayır. Hayır. Aa, hadi güzel bir şey gelsin. Bu güzel mi? Birazcık güzel ama. Neyse. Başka bir şey yapacağız. Bu onunla olmuyormuş. Tamam. Bu. Gelelim şuraya. Bu nasıl acaba? Hangisi acaba arkadaşlar? Bu mu olsun? Hayır. Buraya. Bu da değil. Bu da değil. Oh my God. Hayır. Evet. Ve ayakkabını geçeceğiz. Siyah mı olsun? Bu neden böyle gözüküyor? Hayır. Tabii ki de hayır. Bu nasıl? Bu iyi. Tamam arkadaşlar. Şimdi taç giyeceğiz. Bu mu? Evet. Buna bakalım. Bu da olur ama bunu seçiyorum ben. Bu daha iyi. Bu aynaklardan bakalım. Bence aynak iyi gelmiyor. Aynak. Hayır diyorum. Peki arkadaşlar. Hazır kızımız.
Bu çok tatlı biriydi değil mi arkadaşlar? Nerede kızımız? Ay, ne oldu? Tövbe yarabbim. Özür dilerim arkadaşlar, böyle oldu.
Nispe degrachiwari bombi.
İşte burada.
Ha.
Sen gül diye bir şey dedin. Evet, gül. Çıkalım şuradan. Çekilin. Çekilin, ben gidiyorum.
Ha.
Evet arkadaşlar. Başka gün yaptığımız kız.
Ha.
Yani bu oyunun ne olmuş? Neden böyle gözüküyor kıyafetler? Tövbe.
Abajo ewa krikapush.
Bu ne? Bu ne ya? Su mu? Gel şuraya. Arkadaşlar, sizin için bir şey göstereceğim. Şuraya. Dur be. Resim mi yapsak? Hayır hayır. Arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Yarın başka bir kızı alacağız. Onun kıyafetini giydireceğiz. Ya da tırnak. Yorum atıp tırnak mı yoksa kıyafet mi? Ve bay bay arkadaşlar.